Bugün bir isimden bahsedelim. Tazeliğin ruhunu taşıyan, enerjinin ve baharın neşesini taşıyan bir isim. Dürüst olmak gerekirse sadece adını söylemek bile insana ferahlık veriyor. Çağla, tıpkı yeni olgunlaşmış bir meyve gibi, hiç durmadan akan bir nehir gibi ve dünyayı keşfeden bir çocuk kadar neşeli. Eğer Çağla adında birini tanıyorsanız, muhtemelen bu enerjiyi gittiği her yerde görüyorsunuzdur. Bu sadece bir isim değil, heyecan ve canlılıkla dolu bir yaşamın sembolü. Sizin tanıdığınız Çağla da böyle mi? Gelin, anlamına daha yakından bakalım. Çağla kelimesi, yeni olmamış badem anlamına gelir. İlkbaharın en erken meyvesi. Yeşil, taze ve potansiyelle dolu. Ama dahası da var. Fiil olarak çağlamak, coşkuyla akmak, enerjiyle hareket etmek anlamına gelir. Tıpkı karlar eridikten sonra dağdan aşağı hızla akan bir dere gibi. Çağla adındaki insanlar genellikle hayat doludur. Onlar her odayı aydınlatan kişilerdir. Tıpkı baharın ilk meyveleri gibi. Gözlerinde her zaman bir pırıltı ve kalplerinde umut vardır. Enerjik mi? Kesinlikle. Umutlu mu? Her zaman. Ama kahkahalarına ve parlaklığına aldanmayın. O neşeli ruhun arkasında derin bir duygusal güç vardır. Çağla, tutkuyla seven, arkadaşlarının yanında duran ve içinde bir dünya duygu taşıyan biridir. Ve konu tutku olduğunda Çağla durdurulamaz. Akmak fiilinden ilham alarak her zaman hareket halindedir. Hayallerinin peşinden koşar, projelere başlar ve yaptığı her işe kalbini koyar. İdealisttir, kararlıdır ve hayat doludur. Hepsinden önemlisi, Çağla sıcakkanlı ve içtendir. Hemen hissettiğiniz bir nezaket vardır. İnsanları kendine çeken bir samimiyet ve onları mutlulukla dolduran. Yani bir dahaki sefere bir Çağla ile tanıştığınızda, unutmayın ki tanıştığınız kişi, baharın neşesini ve enerjisini gittiği her yere taşıyan biridir. Bu size birini hatırlattı mı? Yorumlarda bana yazın. Beğenmeyi ve arkadaşınız ile paylaşmayı unutmayın.